Cat Kitty değilim artık çünkü oyunum yine sıfırlandı tabii ki Steve'e dönüştüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Cat Kitty'nin annesi değilim tabii ki. Çünkü ne oldu? Oyunu sıfırlandı. Şimdi Steve'in annesiyim.
<laughs> Evet, tekrar ben o skin'i alamıyorum çünkü o skin'i ben parayla almıştım.
Parayla oyun mu aldın?
Sen izin verdin.
Doğru, haklısın. <laughs> Bir şansımı deneyeyim dedim.
Neyse.
Ama paralı oyun hakkını nasıl kazandın?
Ya boş ver, videomuzun amacı o değil. Yeni gelen kılıçlar.
Amacı o.
Ya selam.
Videomuzun en önemli amacı senin karnenin muhteşem olması.
<laughs> El sallayacağım. Ya tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam video. Ben sevmem.
Tamam tamam. Tamam.
Ben Steve olacağım. Artık Steve olacağım.
Tamam Steve, tamam.
En azından Minecraft'ta adım Cat Kitty sıfır.
Ne?
Cat Kitty sıfır oldu Minecraft'ta adım.
Aa, olamaz.
Tamam. Oluyor. Onda değil video. Bir şaşıracağım. Yoksa ben çok zor oynuyorum. Evet, burada bir tane kılıç yapısı. Dur, nerede şu? Bizim... Evet, buradan başlıyoruz. Bu nasıl bir kılıç? Magma kılıç. Çok eğlenceli bir kılıç. Oluyor. Heh. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz ve şöyle yapıyoruz. Magma Sword geldi. Bir sürü alalım.
Kim geldi?
Magma Sword diye bir şey.
Magma Sword.
Bunun özelliği vardı da yakıyordu yandakileri. Ama artık değil. Vurunca yanıyorsun. Artık yakmıyor hiçbir şey. Nedense. Neden yakmıyor? Senin gibi böyle bir bloklar var. Ne? Dur. Senin gibi bloklar varken böyle onlar yak... Magmasın sen de. Magma blokları var. Sen onlar yakıyor, sen de magmadansın, yakamıyorsun. Neyse, kafa karıştı. Hayatta kalmaya ben neden almamış? Şimdi tamam, bu magma kılıçlar böyleymiş. Böyle garip garip. Hiç ne işe yaradığını hiç anlamadığım şeylermiş. Yana anlamadım ne işe yaradığını. Ben sizi <laughs> elimle zaten vuramıyorlar. Yiyeceğim balçık topu. Hadi bakalım bir sonrakine. Bu muydu? Evet. Zümrüt. Ben şunları temizleyeyim. Yanlışlıkla videoyu bitirirsem suçum be benim suçum değil.
Evet işte böyle. Bir kılıç. Sandık açmayacağım. Şöyle şöyle ve şöyle.
Şimdi ben kimin annesiyim?
Cat Kitty sıfır artık. Bir sıfır iki yedi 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 daha o Cat Kitty ama ben Cat Kitty sıfır.
Cat Kitty. Olsun, ben seni her haline seviyorum. Sıfır da olsan.
Zümrüt kılıç aldım. Aha, Minecraft'ta çok. Emerald Sword.
Cat Kitty eksi bir olsan da severim.
Yani zümrüt.
<laughs> Cat Kitty eksi bir var mı?
Yok. Eksi sayıda yok.
Sen mi m'ledin? M sesi geldi bana.
Koyun me'leri.
Ha, evet.
Koyunun saçması. Ben bu kılıcı çok güzel kullanıyorum. Hayır, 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 git. Çok büyüksün. Git. Vuramıyorum da. Kılıçla. Gerçek bir kılıcım olsa ben bunların özelliği ne? Oyuncağı benim. Git. Gel. Gelme. Gelmeyin bana. Gelmeyin. Şimdi siz bilirsiniz. Hı, tamam. Şimdi bir sonrakine şimdi bak. Yapamıyorum. Şöyle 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 yapıyoruz. Sonra şöyle şöyle ve şöyle şöyle yaptığımızda ve şunu koyduğumuzda ben bunu çok seviyorum. Çok güzel. Bu dünyanın hız veriyor.
Neyi seviyorsun, beni mi?
Hayır, kılıcı. Hız, hem hız veriyor ama bana değil.
Ama bana bana seni seviyorum demiyorsun. Kılıça seni seviyorum diyorsun ya.
<laughs> Aa, zombi. Her şey geldi. Tehlikeli bir sürü yaratık geldi. Ben spawn point'ini de çekmemiştim. He, yanar şimdi bunlar. Heh. Bari en azından şimdi uyarlar. Bunlar. Yok edeceğim. Ay. Oh be. Kurtuldum. Yine öldük. Heh. Bu da doyuyoruz. Doyuyoruz yani.
Yok, bir şey diyeceğim.
Ne?
Muhteşem bir şey.
Ne?
<laughs> Minecraft. <laughs>
Aa, güneşe ne oldu? Çok hızlı. Çok hızlandı güneş. Ne oluyor buna? Bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Son olarak son olarak mı?
Son olarak mı?
Boş. Son olarak mı yapacağız?
Son olarak ne?
Dolu.
Dolu.
Aa, hayır.
Hayır. Cat Kitty'yi kimse öldüremez.
Gelme.
Gebertirim sizi.
Öldürün öldürün.
Şimdi terliğimi alıp geliyorum. Kim öldürdü seni?
Terlikler bunlar ölmez.
Ölmez.
Slime, slime bunlar, slime. Ben önce kendime
O zaman ütüyü alıp geliyorum. Slime'lar ütüde erir.
olsun, boş ver. Öyle slime değil bunlar. Canlı slime. İğrençler.
Yalnız.
Aa, çok güzel, tatlılar.
Oğlum iğrençler mi tatlılar mı?
Hap hap.
Karar ver.
Hap hap yapıyorlar. Nereden bileyim? Ben ne dedim? Ne? Boş. Dolu. Boş. Boş. Şifre neydi? Boş, dolu, boş, boş. Ne yapıyorsun? Beni dövüyorsun zaten canım gitmiyor. Canım mı gidiyor sanki? Ama şimdi çoklar. Gelmeyin, gelme. Gelme, gelme, gelme. Sen de gelme, sen de, sen de, siz de gelmeyin şimdi. Kaçın. Arada bir düşmanlar. Hı. Şimdi sadece zararsız şeyler. Bunlar yeni anlıyor. Buldum bu kılıcı. Evet, Ender Sword. Yani Ender kılıcı. Kafam karıştı. Ne? Hmm, bu ne? Wow. Vay! Böyle bir kılıç mı olur mu? Ne işe yarıyor? Ah. Kaç şey veriyor?
Kaç şey attın da hasar attın. Gel gel gel.
Onu niye kovalıyorsun koyunu?
Domuz bu domuz.
Ha pardon, domuzu niye kovalıyorsun?
De, test ediyorum kılıcın ne işe yaradığını.
Ya tam da yazık kaçıyor ama. Kılıcı başkasında test et. Günah değil mi? Bak nasıl kaçıyor.
Her şey hayvan.
Slime'larda test et. Slime'lar pis.
Slime'ları ben şey yaptım.
Oğlum resmen domuzu öldürdün ya.
Götürdüm.
Biraz hayvansever ol ya.
Çok güzelmiş tadı.
Ama bir de yedi.
Bekleyin. Hemen geliyor. Geri geldim.
Resmen yedin ya.
Bye.